Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da insanları trolleyeceğiz.
Bugün sizlerle birlikte insanlar trolleyeceğiz.
Yanımda kardeşim Gülsena var.
Benim de abim.
<laughs> Hadi şimdi evleri trolleme zamanı. Şimdi Gülsena, şunları sil bir. Sil.
İlk eşyalarımızı silelim.
Evet, sil.
Yoksa evleri istemeyiz.
Burada bir şeyler var. Ama burada Brawl Stars'taki kit var. Tamam. Onlar mı? Ne oldu?
Arkadaşlar o zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim.
Evet, geçelim derken de bütün insanlar burada.
12'ye geçebiliriz.
Tamam. 12. 12'ye geçelim. Evet, 12. Gel Gülsen. Kapı açık zaten. 12'ye gel.
Şimdi bunlar neymiş kız?
Ne?
Bunlar ilk defa gördüm.
Bu ne? Düğün salonu gibi.
Bir dakika, bunlar nerede?
Ararararara.
Bunlar yoksa diğerleri de
Bu ne? It's just for men.
ne demek?
Bilinmiyor. Ne ki? Şimdi eve geri gidelim. Ha, kasaya gidelim.
Ben patlar.
Ne ben?
Hı?
İyi tamam.
Onda da.
Ben de. <laughs>
Aa.
Ben ne?
Bende de.
Kaç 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 kaç. Neredesin?
İndim aşağı.
<laughs> Neymiş abi? Kaç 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 kaç.
Evimde birisi var diyor. Vardı.
Paramı çal.
Şimdi arkadaşlar başka bir
Kesin eve gidecek, banlayacak beni.
Arkadaşlar şimdi başka bir eve
Ya git git git. Kaç Gülsene, kaç kaç.
15'e gidelim. Yine aynı ev var. <laughs>
Ne diyor? Kaç kaç kaç.
15.
Tamam. O zaten evin karşısındayım.
Patlatıyorum kasayı.
Aldım aldım. Hadi
Kasayı da patlattık. Şimdi hemen kaçıyoruz. Melisa bana yanlış mı?
Bu kızmış ya. Bunlar ikiz mi lan?
Zaten aynı. Yoksa birbirine kopya.
Ama bu erkek ama kız şey.
Şuraya gidelim bence.
Gel buraya. Bak.
Çok yapalım.
Ninja Girl ya.
Burası
YouTuber.
biliyorum. Neden her yer açık ki? Bunun kafası gizli bir yerde. Biliyor musun?
Hı?
Gizli bir yerde.
Ha, biliyorum, mutfaktaydı.
Evet, mutfakta dolabın üstünde mi?
Mutfak nerede?
Bak.
Evin mutfağı neredeydi? Heh, burada burada.
Neredesin?
Neredeydi ya? Biliyordum ben. Heh, geldim Gülsene, gel. Neredesin? Heh, burada. Ay, yanlış yer. Lavaboya gel, lavaboya. Burada.
Oradan.
Burada. Üste çık. Burada. Ha, niye patlamıyor? Heh. Zaten açık kaldı. Güvenlik seni tehdit etti değil mi? Aha geldi vallahi. Kaç Gülsene kaç. Allah bıçakla geldi. Aa, kaç.
Şimdi başka eve ışınlanalım.
Koşamıyor bile. Koşamıyor bile.
Aa, 19'a girelim.
Geldi Gülsene.
19'dayım ben.
Allah geliyor.
Abi 19'a gel.
Tuttum sen.
Bunun kapısı nerede?
Benim bir benim.
Bu ev biraz büyük.
Ben biliyordum da.
Kafasını buldum ben.
Neredesin? Nerede? Heh, tamam al.
Kattayım.
Al koş koş koş. Nerede? İyice gör. Nereye gitti lan? Uçtu.
Aa, nerede ya bu kat? Dışarı kapı yoktu. Dışarı kapıyı koyuyor yoksa bana kapıyı.
Vallahi geldiler. Birileri geldi.
Işınlanıyor.
Nerede? Çıktım, kaçtım kaçtım. Uş.
Analarımız bizde.
Bizi evlat esir bizi evlat ediniyor.
Biz miniciyiz lan. Hakikaten. Şimdi başka bir yere ışınlanalım. 35'e bakalım. Şurada bile.
33, 38. Aa, 12.
Aa, 18. Ben 18'deyim.
18 mi?
Ben kafası nerede ki?
Bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Ha, bu gıcı ne? Hatırlarsın.
Girsene. Hadi girek. Ben giremiyorum.
Tamam.
<laughs>
Ben girdim ki o. Üst katta mı alt katta mı?
Ben niye giremiyorum?
Dur ben de bakıyorum.
Hah girdim.
Yok ya. Üst kata çıkıyorum ben.
Ben de. Aa, ev sahibi.
Alt kata. Banlandım arkadaşlar.
Ben bir yerlere girdim arkadaşlar.
Arkadaşlar ya banlandım. Çok üzgünüm.
Ben kaldım burada, çıkamıyorum da. Merdiven.
Arkadaşlar nereye gidelim?
Merdiven de koyamıyorum ya. Karanlık.
16'ya gel.
Dur bir dakika, ben buradan çıkamıyorum.
16 yapmıştık değil mi?
Bismillah. Benim dünyadan düşüş şeklim.
Arkadaşlar başka ev saymıyorum. Bir beni banlandırmayan var.
Bize normal insanları trollü. Başlangıca gel. Ana zombi var.
Geliyor.
Zombi kız. Şşt, zombi kız. Baksana bir. Zombi. Bak. Bu senin kardeşin değil mi?
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim mi?
Hayır diyor. Hayır gelmiyor. Olsun. Şimdi bunlar niye zombi olmuş?
Burası koyun oynattık.
Gel şunu insanlar trolleyelim. Şöyle bindirelim sepetimize. Sepetimize. <laughs>
Merhaba diyor.
Lan lan.
Yanlış kaldım merhaba.
Gel lan buraya. Gel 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 gel. Ha? Kuşak.
Ne oldu?
İtfaiye. Yangın tüpü. Git lan başımdan.
İyi ya, ne yapayım?
Ya.
Ben trollemek istiyorum ama
Zombi olmuş bunlar. Düş. Düş. Top gibi sektireceğim sizi. Şak. Ama sekiyorlar.
ben de az ol.
Ha, kaldı. La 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 bum. Aa! La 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 bum. La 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 bum. La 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 bum. Gel buraya bak sen. Bak gel. Dön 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 dön. Ya alamıyor. Gelsene utanma.
Videodayım deyince çocuk öldü.
Gel buraya, gel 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 gel. Puf. Gel bakayım. Puf, uç.
Ne diyeceğim?
Sen niye oyun oynuyorsun lan? Zombi. Ya şu sesi kim yapıyor, zombi sesini? Hı? Fırla. Bir kere de düşme artık. Top gibi sesin artık. Gel buraya bakayım. Zıplayıp duruyor. Zıplamakla çare mi var kardeş? Düş.
Burada videodayım. Gördü.
Hı. Ya yeter ya.
Arkadaşlar,
Yeter ya.
o sesten bıktım.
Gülsene, evlerden koy.
Buraya koyayım.
Da. Ben koy. Oynamayın ya. Yeter.
Arkadaşlar ben dondurma yiyeceğim.
Oyun oynamanın zamanı zaten.
Yam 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 yiyeceğiz.
Oyun. Bırakalım da bir oyun.
Ne yiyelim? Vanilyalı var.
Nasıl çok güzel bir ev.
Bundan yiyelim. Abime de al.
Böyle oyun oynayabilirsin.
Yam yam.
Baksanıza. Labirent gibi. Backrooms ama evden.
Abi neredesin? Evin içindeyim. Aha, telefon buldum.
Hı.
Bakın telefonumuz var.
Gülsene gel.
Yok.
Gel. Buradayım. Bana da ver zombi.
O benim mi?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz.